tartışacak noktaya gelmişse CHP'de bayağı bir özgüven oluştu demektir. Yani kimler bakan olacak, hangileri meclis çoğunluğunda, çünkü anlaşılan o ki senin verdiğin bilgiden şunu anlıyorum. Yani meclis dışından bakan atama yöntemini deneyecek.
Evet.
Dolayısıyla meclisteki aritmetiğini azaltmama yoluna gidecek. Eğer iş bunu tartışmaya geldiyse bayağı bir mesafe kat etmişlerdir demektir ama ben yani son kamuoyu yoklamaları da aslında şeyi çok net gösteriyor. AKP'deki oy kaybını ve muhalefetin tabii CHP'nin oyu çok artmıyor. Aylardır artmıyor. Dikkat edersen. Orada bir kımıldama yok ama AKP'nin oyu istikrarlı bir şekilde düşüyor. Toptan ittifakın oyunda bir artış gözleniyor adım adım, çok büyük sıçramalar şeklinde olmasa da istikrarlı bir artış var. Dolayısıyla bir şekilde toplumun ağır ağır artık hani şeye bir iktidar değişikliği modeline çok net ikna olduğu anlaşılıyor ama hala yani bugün anket, işte son anket %35'in altına düştüğünü gösteriyor diye verdi bir takım haber siteleri ama ben haberi hala şöyle kuruyorum. Hala %35'in civarında geziyor olması tabii akıl alır gibi değil.
Evet.
Yani tabii ki gerekçeleri burada da konuştuk. Akla yatkın bazı nedenleri var ama yani bu duruma gelmiş 20 yıllık bir iktidarın bu kadar göz göre göre hatalar yapan, bu kadar ekonomiyi batıran, bu kadar ağır baskı uygulayan bir iktidarın hala %35'in altına düştüğü haberine muhatap olması da akıl alır gibi değil. Ama bu iş hani birikiyor birikiyor bir yerde patlıyor. İngiltere örneği işte dün gördük. Yani bir dayanma noktası var, bir sabır taşının çatladığı an var. Öyle bir çatladı ki başbakan kendi kurduğu kabinenin, kendi atadığı bakanların 2 gün sonra kendisinin aleyhine döndüğünü gördü ve partisi başbakanı terk eder duruma geldi. Yani İngiltere'de deviri verdiler bir günde. O yüzden bu iş hani pek kamuoyu yoklamaları evet önemli gösterge ama siyaset seçimden ibaret değil. O yüzden seçim dışı birçok faktör var. Bunun içine doktorların yürüyüşünden halkın ekonomiye tepkisine varana kadar birçok şeyi koyabilirsin. O yüzden muhalefetin şu anda yapacağı şey daha çok halka inmek, daha çok onların nabzını tutmak ve daha çok ona ses olmak durumunda.
Hemen burada bir bilgiyi de paylaşmış olayım. Şimdi meclis tatilde ama muhalefet pek tatil yapacağı benzemiyor. Özellikle muhalefet cephesi sokağa inmeye hazırlanıyor. CHP'nin biri Ağrı'da, bir ucu Ağrı'da, bir ucu Edirne'de olacak şekilde grup toplantılarını tüm milletvekilleriyle kentlerde gerçekleştirmesini bekliyoruz. Dün konuştuğumuzda bazı bilgiler de verdiler. CHP lideri gidilen kentlerde kent merkezlerinde toplantılar düzenlerken bütün milletvekilleri ise hem köylere hem de ilçelere dağılacaklar ve burada oradaki o kentte yaşayanlarla bir araya gelecekler. Sanırım uzun bir süre İYİ Parti lideri Meral Akşener'in uyguladığı bu yöntemin ciddi dönüşlerinin olduğunu şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de görüyor gibi ve İYİ Parti'nin oylarındaki artıştan da bunu görüyoruz. Bu neden önemli size göre siyasette doğrudan bütün kılcal damarlara yayılmak?
Yani çünkü uzun süredir AKP birebir teması bıraktı. Yani insanlar, vatandaş karşısında muhatap görmüyor, korkudan inemiyorlar. Halbuki dolmuş durumda, yani insanlar paylaşmak istiyor, medyada paylaşamıyor, ekranda görmüyor kendi feryadını. Karşısında muhatap yok, valiye şikayet edemiyor, belediye başkanına şikayet edemiyor, il başkanına şikayet edemiyor, onlar yok. Dolayısıyla derdini anlatacağı muhatap bekliyor. Onu bulduğu anda ona oy verecek belki. O yüzden orada müthiş bir biriken oy potansiyeli var. Sadece o da değil, gerçekten bu insanların derdini dinleyecek siyasetçiye ihtiyacı var. Yani sadece seçim döneminde hatırlanmak istemiyorlar. En zor zamanlarında yanında birileri olsun istiyor. O yüzden bu son derece mantıklı ve önemli. Ve bunu yapabilirlerse gerçekten televizyondan yapamadıklarını yüz yüze iletişimle yapmak zorundalar. Yani bir süre sonra bütün o son kalan televizyonların da kapanacağını, sosyal medyanın tıkanacağını düşünerek hareket etmek zorunda muhalefet. O yüzden ne kadar daha kılcal damarlara yayılırlarsa o kadar iyi gibi geliyor bana. İktidar büyük bir medya kampanyası yürütecek. Bütün elindeki araçlarla yüklenecek ve büyük ihtimal RTÜK sayesinde de karşısında bir muhatap kalmayacak seçim yaklaştığında. Ona hazırlık açısından bu yüz yüze iletişim son derece önemli.